Bugünkü temamız çıtır lezzetler.
Hazırladığın şeyi ben çok beğendim. En güzel olan doku o çıtır çıtırlık.
Herkes burada kalmak istiyor ama maalesef bugün Ver Fırına'ya veda eden bir yarışmacıyı arıyoruz.
Bilmiyorum, çok hırslı. Doğru kararlar veremiyor.
Zaten kendimizi savunmak zorundayız.
Farklı olaylar da dönmeye başladı. Küçük hesaplar başladı.
Ben keserken zorlandım, öyle söyleyeyim. Öyle böyle sert değil.
Herhalde bilmeden konsept dışı bir şey yapmışsın.
Kazanmak için yeterli olmuyor.
Böyle bir etaba katılmaman gerekiyordu.
Bir kişiyle maalesef bugün vedalaşacağız. 25 bin liralık para ödülüyle aranda şu anda bu 4 kişi duruyor.
Yarışmacılar ikinci haftalarının son gününe heyecanla başlıyorlar. Bugün yine birbirinden güzel ve lezzetli tarifler hazırlayacaklar. Ayrıca cuma gününün gelmesiyle hafta boyunca eleme adayı seçilen isimler teknik etapta Ver Fırına'ya devam edebilmek için mücadele edecekler. Bakalım bugün hangi yarışmacı aramızdan ayrılacak?
TV8 ekranlarından hepinize merhaba sevgili dostlar. Televizyonların en tatlı, en lezzetli ve bir o kadar da rekabetçi programı Ver Fırına'dan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün Cuma. Cumaları çok sevmiyoruz çünkü her cuma istesek de istemesek de yarışmacı adaylarından bir tanesine veda etmek zorunda kalıyoruz. Zorlu bir gün. Herkes burada kalmak istiyor ama maalesef bir arkadaşımıza veda edeceğiz. Her cuma böyle oluyor. Arkadaşlar ne dersiniz? Bu cumada neler hissediyorsunuz?
Cuma günü hüzün günü.
Arda, açıkçası ben bu işin gönül olarak bu kadar çok içine dahil olacağımı düşünmemiştim. Hatta daha geçen hafta bunu yaptığıma inanamıyorum. İlk haftadan ağladım. Çok <laughs> hüzünlü bir vedamız olmuştu. Bu yarışma giderek daha heyecanlı oluyor. Daha çok duygular içerisine giriyor. Umut ediyorum bugün hak eden kazanır ve en zayıf tabağı olan da yine hak ederek gider.
Ben kimse gitsin istemiyorum.
Ah keşke.
Cumaları tabii ki eleme günü arkadaşlar. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Her şeyimizi katıyoruz. Tüm tekniklerimizi, uygulamalarımızı, efendime söyleyeyim, püf noktaları, sevginizi, şefkatinizi, ne var ne yok. En iyi yemeği yapın, mümkün olduğu kadar burada kalmaya çalışın. Sizler hepimiz bizim çocuklarımız gibisiniz. Hiçbirinizden vazgeçmek kolay değil dediğim gibi. O yüzden hepinize başarılar ve bol şans diliyorum. Kolay gelsin.
Peki bugün ne yapacaklar? Bugün Bize birbirinden çıtır tarifler yapacaklar. Bugünkü temamız çıtır lezzetler. Aklınıza ne geliyorsa her türlü yerken böyle damağımızı çıtırdatacak şeyler arayacağız. Üçümüz de bu konuya dikkat edeceğiz ve sizden her zaman olduğu gibi 60 dakikalık süre içerisinde böyle damağımızı çıtırdatacak şahane tarifler bekliyor olacağız. Bugün cuma, konsantrasyon en üst seviyede. Giden yarışmacı olmamak için, tabaklarınızı jüriye beğendirmek için, ver fırına demek için son 3 saniyeniz. 3, 2, 1, 60 dakikalık süreniz başladı. Ver fırına kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bol şans.
Yarışmacılar hiç vakit kaybetmeden hazırlıklarına başlıyor. Bakalım etabın sonunda ortaya neler çıkaracaklar.
Yine bir final programında bir yarışmacı programımıza veda edecek bugün. Çok da güzel bir konsept verdik kendilerine. Bugün çıtır konseptleri var. Bence çıtırın, evet çıtır yapmak için bir sürü farklı yollar var. Ama her zamanki gibi biz önümüze en doğru, en makul yapılmış, en dengeli yapılmış tabağı bekliyoruz.
Bakalım etabın sonunda kimler tarifleriyle koruma altına alınacak, kimler teknik etapta yarışacak ve günün sonunda aramızdan ayrılan isim kim olacak?
Hayalimdeki tarif, ısırdığımda o çıtırtıyı duyduğum ve ardından da yüzümü gülümsetecek tarif.
Yarışmacıların bugün tariflerini hazırlarken çok dikkatli olmaları gerekiyor. En ufak bir hata teknik etaba kalmalarına, hatta yarışa veda etmelerine bile neden olabilir. Carmen bugün ballı hardal soslu çıtır tavuk sarma yapacak.
Ece ya ne kadar güzel bir gün. Bak çıtır tarifler yapıyor yarışmacı arkadaşlarımız, sevgili dostlarımız.
Ay. Evet.
Öyle değil mi? Sever misin böyle çıtır çıtır?
Severim. Bir tarifte bence en güzel olan doku o çıtır çıtırlık.
Atıştırmak öyle. Tam böyle maç zamanı erkek işi yine biliyorsun.
Ben hazırlayan genelde.
Genelde sen hazırlayan, evdeki beyler, yiyenler, Carmen de...
Bizim evdekiler yiyenler.
Carmen, ne yapıyorsun?
Efendim.
Hadi bize bir anlat bakalım.
Şimdi ben bugün baharatlı tavuk yapacağım.
Fırında yapacaksın galiba.
Fırında yapacağım.
Nedir onlar?
Tavuk göğsü.
Şu ne? Ha, pardon, pardon ben onu...
Yok but, keşke but olsaydı.
Okey, keşke bu olsaydı fileto yaptın.
Evet.
Tamam, pardon.
Evet, şimdi ben bunun içerisine peynir koyacağım, saracağım.
Hı hı.
Sardıktan sonra bir tane baharat hazırladım. İçerisinde kaju baharatı var, kaju var, panko var. Ondan sonra Başka ne koydum? Mısır nişastası var daha çıtır olması için.
Hı hı.
Bunların hepsini karıştırdım. Daha sonra bu harcı bulayıp ocakta da kızartacağım.
Kızartacaksın. Peynirin ne peyniri acaba?
Mozzarella. Hı hı.
Mozzarella gayet güzel. Ben de şey merak etmiştim. Acaba ince ince mi keseceksin yoksa saracak mısın? Eğer saracaksan bence bu incelik güzel.
Evet.
Hem de kızartacağın için aslında göğüs bence daha başarılı bir seçim bile olabilir.
Evet, bence de kaplamak üzere.
Ya but bulamayınca bunu uydurdum şu anda.
Hı hı.
Peki bunları sen mi kestin? Çünkü çok bak ben bunu tavuğun ayağı sandım o yüzden uzaktan gözlerim de görmediği için hem but yok diyorsun hem de Allah Allah önünde but var diyorum.
Ya yok.
Bunları böyle ince ince sen mi kestin peki?
Evet, ben kestim.
Sen kestin.
Hı hı.
Nasıl kestin? Kesip açtın mı yoksa kestin mi direkt böyle üstünden?
Ya şöyle üçe ayırdıktan sonra şöyle yan yan üçe ayırdım.
İnce ince.
Ondan sonra
Bravo. Güzel kesmişsin. Küçük o zaman tadımlık olacak anladığım kadarıyla.
hı hı, evet.
İnce ince saracaksın içerisinde malzemeleriyle beraber.
Yolunda giderse inşallah kurduğum hayali gerçekleştireceğim. Çünkü tamamen bir hayal ürünü.
Peki bir şey daha. Hayal ürünü.
Evet.
Hayallerden çıkıyor her şey biliyorsun. Bugün adını vermiş bütün yemekler zamanında hayalmiş zaten. İşte bir Alfredo olsun bilmiyorum aklıma gelmedi şu anda ama bütün bu isimler hayallerden çıkıyor. Belki bu yemeğin adını da Carmen olarak, Carmen tavuğu olarak anarız. Evet hadi bakalım çalışmaya devam bir taraftan.
Yağız, ben gitmeden önce son kez bir şey söylemek istiyorum.
Bir ipucu mu?
Bir ipucu vermek istiyorum. Bu hazırladığın şeyi ben çok beğendim.
Hı hı.
Özellikle içerisinde kaju olması bence güzel bir fikir. Çünkü kajuyu tavukla çok yakıştırıyorum.
Hı hı.
Sana tavsiyem bu kaplama işini yaparken biz bazen çift kaplama yaparız.
Onu yapacağım zaten.
Heh, onu yap, güzelce kızart.
Onu yapacağım. Hı hı. Hı hı.
Ateşini iyi ayarla çünkü aslında riskli bir şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Tavuğunu rulo haline getiriyorsun. Rulo haline getirdiğin için içi çiğ kalırsa sağlığımız açısından da çok zararlı.
Evet.
Umut
Benim
Ama bak
ediyorum şöyle
için de kötü.
inceliği fena değil.
altın rengi olur, çıtır çıtır iki tur güzel kaplanır.
İnşallah.
Bol şans.
Sağ olun.
Mert bugün mısır unlu baharatlı cipsler yapıp krem peynir ve süzme yoğurttan dip sos yapacak.
Ne yapıyorsun Mert?
Ece?
Ben bugün hem çocukların hem böyle yetişkinlerin çok seveceği cips yapıyorum.
Hı hı.
Mısır cipsi yapacağım.
Harika.
Hem evde sağlıklı, hani nereden aldığınızı hani bilmediğiniz, içinde katkı maddesi bulunmayan, içine hani çocuğunuzun yemediği şeyleri koyabileceğiniz çeşitli hani kıtır kıtır cipsler yapacağım size.
Hı hı.
Yanına da çeşitli dip sos yapacağım.
Laflar bana tanıdık geliyor.
Bu biraz <laughs>
O dip sos biraz...
uyku.
<laughs>
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Kendimi gördüm sanki, bilmiyorum.
Bu dip sos da benim o uykusuz gecelerden kalma bir günde karşıma çıkan bir dip sostu.
Hı hı.
Şimdi dip sosu boş ver de şu cipsini birazcık anlatsana Mert'ciğim ya.
Şimdi evet.
Güzel bir şey söyledim, biraz merak ettim. Elinde çalışsın lütfen konuşurken.
Cipsimle Evet tamam.
Cipsimde mısır unu kullanacağım. Mısır ununu önce biraz kavurdum.
Hı hı. Hı hı.
Daha çıtır bir tat alabilmek için.
Heh, o muydu kokan ya? Şurada burnuma bir koku geliyordu.
Evet, güzel bir şey geliyordu burnumuza.
Sonra?
Şimdi birkaç çeşit mısır cipsi yapacağım. İçerisine soğan, hani bu çok bildiğimiz peynirli soğanlı cipsler var ya, onlardan yapacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir tane zeytin ezmeli yapacağım, zeytinli cips yapacağım.
Harika. Hı hı.
Bir tane baharatlı, haşhaşlı gene değişik bir cips yapacağım.
Tamam, nasıl yapacaksın cipsini? Anladık.
Cipsimi un, çok az buğday unu, soğan, rendelenmiş soğan ve sarımsak, bir de aldığı kadar unla bir hamur yoğuracağım.
Ununu kavurdun. Okey. Sonra? Aldığı kadar unla.
Aldığı kadar...
Aldığı kadar, bir dakika. Unu, mısır ununu aldığı kadar unla mı yoğuracaksın? Aldığı kadar yoksa su veya yumurta ve...
Yok, o şekilde değil. Hani suyla, pardon, tam tersi.
Heh, sanki değil mi arada bir <laughs> unu unla alınca ne oluyor diye bir anda.
Su. Aldığı kadar suyla, aynen. Çünkü
Bir sorum olacak.
tabii.
Mısır unuyla unu aynı suda mı yoğuracaksın? Yoksa önce mısır unlu karışımını yapıp sonra nasıl yapacaksın?
Hayır, önce mısır unuyla başlayacağım. Eğer toparlamaya çalıştığım zaman unu ekleyeceğim. Ondan sonra unu eklemeye başlayacağım. Zaten soğanın suyunu kullanacağım biraz.
Tamam.
Su ihtiyacımı minimale indireceğim.
Tamam. Sonra ne? Merdanem var. Merdaneyle incecik açacaksın.
Merdanem var, açacağım. İncecik bıçak sırtı kalınlığında açacağım. Onları pizza rulolarıyla keseceğim.
Bölecek, 3 farklı hamur yapacak.
Evet.
Benim burada en çok ne hoşuma gitti
Aynı zamanda dip sosu
Ve fındık yağı kullanacağım pişirmek için.
biliyor musun?
Tepsilerimin altına ince bir fındık yağıyla şey yapacağım.
Hı
Sonra biraz da cipslerin üstüne süreceğim.
hı.
Öyle fırına vereceğim. Daha çıtır bir hal alsın diye.
gittikçe iddialanıyor.
Biz bu tarifleri, bu tarz cips tariflerini genelde hazır yufkadan yapıyoruz.
Evet, işte taco kullanıyorlar ve hazır yufka kullanıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Ben biraz onu da kendim yapmak istedim. Hani o da dışarıdan yapılan bir şey. Herhangi bir katkı maddesi veya içerebilir. O yüzden
Merakla bekliyorum ben.
Bu sosun tarifi de tanıdık geldi.
o işte uykusuz bir...
Mert, bugün bana bayağı tanıdık geldin. Kolay gelsin. Doğru tarifler doğru yoldasın.
Teşekkür ederim.
Bu tarifler kazanır Mert.
Mert'in tarifi eğer sonuç olarak bize güzel bir sonuç verirse izleyicilerimiz tarafından da çok beğenilecek bir tarif. Özellikle ben de oğluma dışarıdan hiçbir şekilde paketli cips almıyorum. Bu tarif güzel çıkarsa ben de denemeyi planlıyorum.
Elif bugün üzeri çikolata ve mısır gevreği kaplı kurabiyeler yapacak.
Merhabalar Elif Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün bize ne yapıyorsunuz?
Bugün size hem çikolatalı hem mısır gevrekli çıtır çıtır kurabiyeler yapıyorum.
Çikolatası neresinde olacak acaba?
Bunlar çatlayarak, pembeleşerek piştikten sonra çikolatayı birazcık sıvı yağla daha akışkan hale getirdikten sonra onları ona bulayacağım. Çikolataya bulayacağım bu kurabiyeleri. Onun üzerine de mısır gevreklerini bulayacağım.
Çikolata üstüne fırçayla süreceksiniz gibi anlıyorum.
Ölümüne bulayacağım.
Ölümüne bulayacaksınız.
Ölümüne bulayacağım yani.
Ve sonra nasıl donacak onlar?
Hemen donuyor.
Dolaba atmanıza gerek kalmıyor.
Gerek yok. Üzerine hemen mısır gevreğiyle kapladığım için zaten çikolata ne akıyor ne sağa sola kayıyor.
Hı hı.
Yerinde sabit kalıyor.
Donmadan mısır gevreğini atmak gerekmez mi acaba?
Bu mısır gevreği acaba bir robot.
Çikolataya sokup çıkarttığım gibi mısır gevreğine sokup çıkartıyorum.
Yok, hemen atıyormuş.
Ha, okey.
Elif Hanım, bence güzel bir tarif. Eminim siz bu tarifi önceden yaptınız.
Benim kızım çok seviyor. Benim kızımın çok sevdiği bir tarif.
Burada sadece tek küçük bir nokta benim aklıma takıldı. Bugün çıtır olan efekt hazır.
Biraz hazır gelmiş çıtırı.
Çıtırım biraz hazır gelmiş.
Çıtır hazır gelmiş.
Şinitsel pişirecek olsaydım da benzer bir ürün kullanıyor olabilirdim.
Doğru.
Ama o zaman da hazır gelmiş diyebilirdik. Siz bizim için iddialı bir yarışmacısınız.
Bakalım.
O yüzden iddialı olanlara sanki biraz daha...
Bu benim en sevdiğim, en keyif aldığım kurabiyelerimden birisi ve bizim aramızda çıtır kurabiye diye geçiyor.
Size direkt onu çağdır.
Arkadaşlarımla. Ben çıtır tabakları okuduğum anda benim gözümün önüne bu kurabiye geldi.
Bu kurabiyenin hamurunun tarifini alabilir miyiz? Ne kadar güzel olmuş.
Onun içinde tereyağı var.
Zaten tereyağı, un, başka?
Bir su bardağı nişasta var. Bir su bardağı un, 400 gram nişasta var.
Nişasta var ya. Okey, güzel. Kıtır kıtır kabaracak da.
2 yumurta var, vanilya var.
Hı hı.
Bu kadar.
Hem kıvamı çok güzel hem çok güzel kokuyor. Üstü de kaplayacak. Sen de beğendin zaten galiba, burası torpilli zaten senden.
Bence bu kurabiye, ben bir kurabiyeyi hamurundan bile hissedebiliyorum. Buradan anlaşılıyor onun kıvamının ne olacağı, görüntüsünün ne olacağı.
Hı hı.
Tarifin lezzetli olacağına eminim. Sadece bir çıtır yarışması için değil, bir kurabiye yarışması için seçilmiş bir tarif olmasını tercih ederdim. Bu birazcık aslında bir şarkı yarışmasında şarkı seçmeye de benziyor. <laughs> Doğru tarifin doğru etapta seçilmesi çok daha yakışık olacaktır diye düşünüyorum. Lezzetini ben şu an buradan bile tadabiliyorum.
İnşallah öyle olur.
Hiç moralleri de bozmayın bunu dediğim için.
Yok yok, moral bozmuyorum, hayır.
Bir ağza atarız, kafamıza o lezzet vurur. Bütün bu fikirler değişir Elif Hanım.
Son bir şey ekleyeceğim.
İnşallah öyle olur.
Tatlı tuzlu düşüncesi çok güzel.
Çok seviyorum. Umarım siz de beğeneceksiniz.
Çok güzel, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Elif Hanım keşke bu tarifini bir kurabiye etabına saklasaydı. Şu an bile Elif Hanım'ın tuttuğu hamurdan sonucun güzel olabileceğini görüyorum. Ama bizim burada asıl aradığımız şey çıtırtı. Ama Elif Hanım'ın şu anki çıtırtısı hazır olarak alınmış bir çıtırtı. Keşke kendi hazırlayacağı, o şekilde düşünülmüş bir tarifi tercih etseydi.
Mükremin bugün çıtır, karides, tavuk ve sebzeler yapıp tarator sosla servis edecek.
Kayserili.
Mükremin, Mükremin!
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun bize?
Ben tempura soslu sebze, tavuk, karides yapacağım. Aslında sadece karides yapacaktım da.
Hı hı.
Riskli olur <laughs> dedim, tavuk yaptım ben.
Niye? Yapışmamasından mı korktun?
Niye?
Yo, karides fazla kişi yemiyor ya şef.
Ha, karides yemeyenlerden dolayı. Ece, ne diyorsun şuradaki malzemelere?
Stratejik davrandım hep.
Bayağı burada güzel sebzeler var tempura yapmak üzere.
Aynen.
Ben olsaydım birazcık Mükrem'ine tempura hamurunu nasıl yapacağını sorardım. Ondan sonra da beklerdim.
Şefim içine nişasta atacağım, un atacağım ama bunların öncelikle buzluğa koydum, soğuk olması lazım. Su atacaktım, su yerine soda atacağım.
Tamam, soda at. Güzel. Buzlu soda da yapabilirsin yani soğuk kalmasını istiyorsan.
Evet.
Yumurta kullanacak mısın?
Yumurta bir tane kullanacağım. İki tane kullanacağım.
Ece, kullanıyor musun yumurta tempura hamurlarında?
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. Bunu konuşmuştuk galiba.
Hı hı.
Ben de kullanmıyorum. Bu tabii sana kalmış kullanıp kullanmamak. Ben çok sevmiyorum. Nişasta zaten oradaki görevini yeteri kadar iyi yapıyor. Peki sebzelerin nedir?
Sebzeler kapya biber var, soğan var, kabak.
Tempura yaparken önemli olan iki nokta var. Bir tanesi tempura yaptığın ürün ne? Ürünün boyutu ne? Çünkü pişme oranı boyutuna göre değişecek. Yani ben burada biraz <laughs> göreceğiz.
Boyutu bu şefim, pişer mi?
Okey. Şunlar bakalım eşit boylarda mı? Bir de ikincisi de önemli olan nedir? Hazırladığın tempura hamuru. Fena değil. Bu birazcık farkındaysan biraz daha büyük.
Onları şey yapacağım, yaparım aynen.
Bir de senden ricam ne? Bu biber çok lezzetli bir biber.
Çekirdeklerini.
Ama bizde lezzeti tam olarak anlaşılmayan bir biber. Neden? Bu içerisindeki beyaz kısım bu biberin en lezzetsiz yeri. Tadını bozuyor.
Evet.
Eğer,
Bunlarınkini aldım şefim zaten.
aynen şunu böyle düzleştirip bıçağını yatay tutup bu şekilde alırsan biberin çok daha lezzetli olacak.
Evet.
Fileto çıkarmak gibi yani.
Aynen.
Aynen öyle.
Bunlara yapacak mısın tempura?
Onları soğan halkasıyla bir yuvarlak yapıp içine roka koyacaktım dekor amaçlı ama roka.
Bak şimdi bu rokalarının bir iki tanesini dekor olsun diye bula tempura hamuruna. O kadar güzel oluyor ki yaprağı özellikle bebek ıspanakta çok güzel olur. Yaprağı böyle dimdik tutuyorsun. Hem şık bir dekor olur, bir iki tane de yemelik olur. Not vermeyiz. Böyle kafana göre vaktin kalırsa yap dene, sen de görmüş olursun.
Tamam. Tamam.
Yaz burada benim en çok hoşuma giden şey tempura hamurunda unutmadığı noktalar oldu. Nedir önemli olan?
Buzluk.
Buzluğa atmak, soda kullanmak veya soda yerine bazen farklı şeyler de kullanabiliyoruz. Söylemeyelim şimdi neler olduğunu. Ve soğuk tutmak. Hamurun hep soğuk olacak.
Evet, soğuk olacak.
Şunu unutma. Bir süre sonra çalışırken hamurun tekrar oda sıcaklığına gelmeye başlayacak. Zamanını iyi kontrol et. Eğer hamurunun ısındığını düşünüyorsan at bir 5 dakika daha bekle. Tamam mı?
Veya yanında buz da bulundurabilirsin.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım, kolay gelsin Mükremin.
Kolay gelsin.
Sağ olun şefim.
Görelim seni.